Herkese merhaba. Ajax Galatasaray maç önü videosuna hoş geldiniz. Bugün sizler için Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki dördüncü maçı Ajax deplasmanını yorumlamaya çalışacağız. Galatasaray nasıl oynamalı? Ajax'a karşı nasıl bir oyun planı sergilemeli? Nasıl bir on bir ile çıkmalı? Bizim aklımızdaki on bir nedir? Maçın kritik oyuncusu kim olur? En önemli oyuncusu kim olur gibi bu tarzda e, bütün fikirlerimizi size aktarmaya çalışacağız. Müdür hoş geldin.
Selamlar, hoş bulduk.
E, maç hakkında bir genel bir giriş yap bakalım. Bir muhtemel on bir ile kritik oyuncuyu konuşmadan. Ne düşünüyorsun bu maç hakkında?
Hı hı. Kardeşim yüz yirmi yıllık Galatasaray tarihinin en önemli maçına çıkıyoruz. Ha, onu söyleyerek baş onu söyle onu söyleyerek başlayalım.
Her, her, her Avrupa maçında Galatasaray'ın. <laughs>
Ama gerçekten şöyle Gökçen, aslında hani Liverpool galibiyeti aslında ilk Frankfurt'tan atılan, e, hezimetten sonra biraz moraller bozulmuştu ama Liverpool galibiyeti, galibiyeti ve ardından gelen Bodo Glimt galibiyetinden sonra altı puan cebine koydu Galatasaray. E, bu Ajax maçı da aslında, e, bir maçta da, yani biz bu arada Saint-Julien maçını da üç puan olarak hesaplıyoruz kafamızda. dokuz puan deyip bir üç puana da aslında ihtiyacı var Galatasaray'ın. Ya iki üç beraberlik şeklinde yapacak şekilde ya da bir maçtan, e, galibiyet alması gereken şekilde. E, bunların tabii olabilecek ihtimallerde bakıldığı zaman Monaco deplasmanı olabilir. Tabii burada City'de puan yazmıyoruz. Buna City'ye puan yazmak çok mantıklı bir açıklaması olmaz. E, Ajax deplasmanı, Monaco ve Atletico Madrid içeride bir ihtimal veriyorum ben hala. E, onun için, e, Ajax maçı bence çok kritik. E, oyuncu zaten, e, takımı da analiz ettik. Sen daha, e, analizini dikkatlice izledin. Maçlarını, son iki maçlarını detaylıca analizini yaptın. E, senden de yani teknik olarak sen de, sana devredeceğim aslında topu. Ama dediğim gibi çok önemli bir maç. Heerenveen maçını izledik. Heerenveen maçında neredeyse pozisyonu yoktu Ajax'ın. E, zaten Şampiyonlar Ligi'nde de çok kötü başladılar. Biz aslında Şampiyonlar Ligi videosu çekerken Ajax deplasman olunca ya dedik tüh, Ajax'la içeride oynasaydık. Çünkü Hollanda deplasmanlarında genelde Hollanda takımları da, e, Türk takımlarına, bilhassa Galatasaray'a ters geliyor. Ajax da zaten, e, bizim oyunumuza ters geleceğini düşünmüştük. Ama Ajax bu sene çok kötü başladı. Ligde yanlış bilmiyorsam dördüncü şu anda. E, Heerenveen maçıyla birlikte evet dördüncü olması lazım. E, Heerenveen ligin onuncusu, dokuzuncusu, onuncusu pozisyonundaki takıma neredeyse hiç pozisyona giremediler. E, sadece bireysel yetenekten attıkları bir gol var. E, onun dışında ismini not almıştım. Kent Taylor, Kent Taylor, e, kırmızı kart cezalısı bu maçta. Bence çok kritik. E, bence en iyi on oyuncularından birisi olabilir. Sen daha iyi yorumlarsın onu. E, deyip topu sana atayım. Sen de bir değerlendir istersen, ona göre konuşalım.
Şimdi senin on iki puana ihtiyacı var diyorsun Galatasaray. Bunu ilk yirmi dört için söylediğini düşünüyorum.
Ama e, bu seneki yapılan araştırmalar, e, ilk üç maç sonundaki yapılan araştırmalarla beraber bu sene ilk yirmi dördün, yani yirmi dördüncü olan takımın e, dokuz puanlarda olacağı tahmin ediliyor. E, özellikle Uğur Karakullukçu'nun bir videosu var. İzledin mi bilmiyorum. Bir tane e,
Gördüm, başlığını da izlemedim.
e, ben izledim. Şimdi programın adını hatırlayamıyorum. E, paralı bir program. E, ama şöyle işliyor program. on bin kere simüle ediyor bunu. Şampiyonlar Ligi'ni. Şu anki dataları içine alarak kalan maçları on bin kere simüle ederek sana e, sıralamaları kaç puanlı olur, hangi puanla hangi sıralamalarda olur gibi böyle ihtimaller üzerine bir istatistik sunan bir program, yazılım. E, bunu tabii ki takımlar da kullanıyordur. E, yorumcular zaten takip ediyordur böyle şeyleri. E, ben orada görmüştüm. U- Uğur, Uğur Karakullukçu'nun videosunda. Şimdi orada e, bu analizler sonucu, çıkan analizler sonucunda ilk yirmi dördün e, bu sene dokuz puanda olacağı tahmin ediliyor. Yani şöyle, averajın iyi ise dokuz puanla bile yirmi dördüncü olabileceksin bu sene. Görünen o. E, onun ihtimali yüzde altmış falan. Yani yüzde altmış ihtimalle dokuz puanlı bir takım yirmi dördüncü olacak. Yani şu an on iki puana ihtiyacın yok senin ilk yirmi dört için. dokuz puan, yani bir maç daha kazandığında on puana garantiliyorsun yani şu an ilk yirmide on puana garantiliyorsun. Şimdi bu maçın önemli ve kritik olmasının e, olayı şu bence. Zaten kapak fotoğrafını tasarlarken de konuştuk, seninle istişare ettik. E, şimdi kapak fotoğrafımızda da yazdığımız gibi Galatasaray'ın hedef maçı şöyle hedef maçı. Şimdi eğer Galatasaray bu maçı yenerse dokuz puan oluyor dört maç sonunda ve Şampiyonlar Ligi'nin dört maç sonunda dokuz puan çok muazzam bir olay yani. Bu azımsanacak bir durum değil. Şimdi bu maçı yenerse dokuz puana ulaşıyor. E sonra içeride Saint-Gilloise'yle öyle oynuyorsun. Ona da büyük bir e, şevkle, arzuyla çıkacaksın ki dokuz puanın var. Şimdi sen bu maçı yenersen ilk yirmi dördü cepte gibi düşünebilirsin. Bu yani senin bundan sonraki hedefin ilk on altı olur bu maçı sen kazanırsan. Yani bir hedefini, şimdi Galatasaray'ın normalde şu anki hedefi ilk yirmi dörde girmek. İlk önceliği. Sen bu maçı kazanırsan ilk yirmi dördü garantilediğim gibi düşünüp hedefini bir üst kademe olan on altıncılığı çıkartabilirsin. İlk on altıya çıkartabilirsin. Ondan sonra Saint-Gilloise maçında yenersen hedefini ilk sekize çıkartabilirsin. Yani Galatasaray bu son Bu iki maçı
Kardeşim ağzın bal yesin, ağzın kaymak yesin. Neler anlatıyorsun ya?
<laughs> kardeşim takip ediyoruz, istatistiklere bakıyoruz, programlara bakıyoruz.
<chuckles> <chuckles> Kardeşim mühendis adamsın sen, bunları o analiz edeceksin tabii.
Biz, biz yapıyoruz.
Mühendis adamsın.
E yani sen sen değil misin?
Olacak o kadar.
Biz bunları yapıyoruz yani.
<chuckles>
Bunları düşünüyoruz. Şimdi yani Galatasaray'ın bu iki maçı, Ajax ve Saint-Gilloise maçı Galatasaray'ın hedeflerini belirleyecek olan maçtır Şampiyonlar Ligi'nde. Senin hedefin ilk yirmi dört mü olacak, ilk on altı mı olacak, ilk sekizi hedefleyebilecek misin? E, hayal kurdurabilecek misin? Bunu göreceğiz. O yüzden çok kritik iki maç ve tabii ki öncelik bu maç olduğu için bu en kritik maç. Ee, senin de söylediğin gibi zaten Kenneth Taylor, Taylor Şampiyonlar Ligi'nin son oynanan maçta Chelsea maçında kırmızı kart gördü. Ve e, benim izlediğim, gördüğüm kadarıyla, dinlediğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla da Ajax'ın şu anda orta sahadaki <clears throat> en önemli oyuncusu Kenneth Taylor. sekiz numarada oynuyor zaten. Numarası da sekiz. Ee, hem Ajax'ın geriden oyun kurmasında olsun, atak başlatmalarında olsun, top çıkarmalarında olsun bu, bu gibi konularda e, çok önemli rol oynuyor Ajax için. E, onun olmaması Galatasaray için bir avantaj. Onun haricinde Ajax'ın kadrosuna baktığımız zaman e, Galatasaray'ın tutması gereken oyunculardan biri sol açıklar olan Godts. Marcel Götze. Zaten Heerenveen maçında da golü o attı.
Çok iyi bir gol attı, evet.
E, düzgün de bir vuruş yaptı. Güzel de bir vuruş yaptı. E, yani onu da, onu da tutabilirse Galatasaray zaten iyice e, Ajax'ın gol umutlarını biraz bitirir gibime geliyor. Çünkü sağ, sağ tarafta oynayan Morro'nun çok e, şey bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. E, forvetleri zaten Wout Weghorst. E, kendisini United'dan tanıyoruz. Beşiktaş'tan tanıyoruz. Böyle hızlı bir adam değil. İnanılmaz bir bitirici mi bence değil. E, kötü bir oyuncu olduğunu düşünmesem de Weghorst'un çok inanılmaz da bir bitirici olduğunu düşünmüyorum. <clears throat> Ve kafa toplarında yani boyunu kullanarak kafa toplarıyla gol atmaya çalışabilir Weghorst. Ama şimdi de Sanchez bu maçta oynayacak sonuçta. Bir cezalı değil, bir şey değil, sakat değil. <clears throat> Çok affedersin. Sanchez'le Abdülkerim'in Weghorst'u çok rahat tutaca- tutabileceğini düşünüyorum. Ee, burada işte Godts'u tutmakta biraz Şalay'e iş düşecek. Ee, Singo'nun çünkü ilk on bir başlayacağını ben tahmin etmiyorum. Singo'yu ilk on bir başlatacak olsaydı bu maçta en azından bir on beş yirmi dakika oynatırdı, denerdi. Trabzon maçında. Son oynanan maçta. Şimdi yani genel olarak maç hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Şimdi Galatasaray nasıl bir on bir ile oynamalı ya da oynadığı on bir ile Ajax'a karşı neler yapmalı, bunu konuşma, konuşalım istiyorum ben. Ee, sen de okeysen. Şimdi şöyle bir e, muhtemel on birimizi verelim ekrana.
Tabii tabii. Tamam.
E, muhtemel on biri ben böyle olduğunu düşünüyorum. Böyle kurguladım. Çünkü İlkay yok. Ee, şey yok. Singo yok. Eren'i de genel olarak Şampiyonlar Ligi'nde ilk on birde kullanmadığı için Jakobs'u koydum sol beke.
Zaten son Trabzon maçında da Eren'in performansı iyi değildi. Yani çok basit pas hataları yaptı. Yine bence Jakobs'a emanet edecek, edecekler Okan Hoca oradan sol kanada.
Bence de Şampiyonlar Ligi'nde zaten Jakobs'u kullanıyor. Ee, neden bilmiyorum. Yani öyle bir şey belirlemiş kendisine. Şampiyonlar Ligi sol bekim Jakobs, Türkiye Ligi Eren gibi böyle bir şey var. Gerçi Türkiye Ligi'nde de Jakobs'u kullanıyor. Bu maçta Singo'nun olmasını çok isterdim ben.
Evet evet çok çok iyi olurdu olsa.
Şimdi Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki ön alan presinin ne kadar etkili olduğunu ve ne kadar iyi yaptığını biliyoruz İç saha maçlarında. Ama bu maçta deplasmanda olmasına rağmen e, bu tek blok halindeki içeride uyguladığı presi Ajax'a karşı uygulayabilir. Çünkü Ajax e, çok büyük bir kulüp, köklü bir kulüp olmasına rağmen bu sene çok kötü bir duruma durumdan geçiyorlar. Ajax'ın daha kendini toplamadan, düzelmeden de bizle oynaması ee, bir avantaj olabilir. Bir dezavantaj da olabilir Galatasaray için.
Bir çıkış olarak da görebilirler Galatasaray'ı.
Ee,
Şunu şöyle, şöyle bir mesaj verecekler aslında taraftarına.
evet işte
Hani bak Liverpool'u yenmiş, Bodo Glimt'i yenmiş bir takımı biz içeride yendik mesajını da verip e, taraftarlarında da arayı düzeltmek isteyebilirler tabii ki.
zaten şöyle bir durum var. Ajax'ın e, son şansı bu. Galatasaray maçı Ajax'ın son şansı. Hani Ajax'la dördüncü değil de beşinci maçta oynasaydık ve Ajax dördüncü maçında kaybetseydi çok daha rahat bir galibiyet alabileceğimizi söyleyebilirdik. Mesela sen Jolio ile şimdi içeride oynayıp Ajax deplasmanına beşinci maç olarak gitsek ve Ajax dör, e, dördüncü maçında kaybetse çok daha rahat, daha kolay bir galibiyet alabilir de derdik Galatasaray için. Şimdi Ajax'ın da bir son şansı bu. Ona göre oynayacaklardır. Ama geriden oyun kurulumunda çok e, üst düzey, çok iyi bir takım değil Ajax. Gördüğümüz kadarıyla. Ki dediğimiz gibi en önemli oyuncuları Kenneth Taylor'ın da kırmızı kart cezalısı olması. Gene ön alan presiyle, e, Osimhen'in yırtıcı presleriyle, Barış Alper'in kanat kapatması, Sané'nin kanatı kapatması, Yunus'un Osimhen'e destek vererek pres yapması, e, Lemina Torreira'nın öne çıkarak pres yapması gibi durumlarla Galatasaray'ın pozisyona girebileceğini düşünüyorum ben şahsen. Ki Okan Buruk'un da yaptığı analizlerde bunu düşündüğünü de düşünüyorum.
Deplasmanda olmasına rağmen ben baskılı ön alan presiyle oynayabileceğini düşünüyorum. Forvetlerinin de Weghorst olmasında bunun da payı olacak. Ağır bir forvetleri olduğundan dolayı. Hani takım biraz daha öne çıkartabilir çünkü arkaya atılan toplar da çok rahat yetişebilirsin yani Weghorst'a.
Aynen öyle. Zaten Davinson Sanchez her türlü yetişir ona yani. Sıkıntı yaşayacağını ben de düşünmüyorum.
Tabii. Weghorst'a her türlü yetişirsin. İşte burada Moro'yla şeyi tutacaksın. Godts'u tutacaksın. Onları da Şalay ile Jakob tutsun yani. E, Godts inşallah Şalay'ı erken bir sarı kart göstertmez diyelim. Çok konuştum, evet sen konuş biraz hadi. Sen ne diyorsun?
<chuckles> Eyvallah. Ya vallahi aslında senin dediğine katılıyorum ben de. Şöyle kritik, eee, bu maçı gerçekten Galatasaray kazanırsa, eee, dediğin gibi senaryo çok bambaşka noktalara gidebilir. Eee, ama işte tabii şunu da bilmek gerekiyor. Galatasaray aslında Frankfurt'la başlayan, faciayla başlayan bir Şampiyonlar Ligi serüveninden sonra Liverpool ve Bodo-, Bodo Glimt'i yenerek aslında kendinin o sahnede olduğunu göstermiş oldu. E, doğru oyun oynamak gerekiyor Gökçen. Yani buradaki en önemli konu o. Yani Okan Buruk'un doğru bir analizde çıkmış olması gerekiyor. Örnek veriyorum işte Frankfurt, ııı, topu verdiğin zaman çok yeteneksiz bir takım aslında. E, kaptığı toplarla hücum eden bir takım. Galatasaray orada nedense topu ki-, sürekli ayağında tutmak istedi. E, bundan dolayı yenildi bence. O en büyük hata bence oydu. Liverpool'a karşı nasıl oynanması gerekiyorsa kesinlikle öyle, öyle oynadı Galatasaray. Haddini bilerek. Liverpool yani dünyanın en büyük takımlarından bir tanesi. Alanını koruyarak, e, kaptığı toplarla hızlı çıkarak ama bu arada şeyde değil yani kapandı Galatasaray hani sürekli atak yedi de değil. Liverpool'a karşı da bence çok üstün oynadı. E, Bodo Glimt maçında ben zaten stat'taydım. Sahadan sildi kesinlikle Bodo Glimt'i. Ben böyle rahat bir maç kesinlikle beklemiyordum. İnanılmaz bir, e, ön alan baskısı yaptı. E, burada Liv-, Ajax şunu yapabilir mi diye bir tereddütüm var. Hani Galatasaray'ın baskı oyununu bildikleri için Liverpool'a da sonuçta çok ciddi baskı yaptı. E, topu bize verirse diye bir tereddütüm var. Topu bize bırakıp geride bekleyip, e, Frankfurt'un yaptığı gibi bizim hatalarımızdan faydalanmayı deneyebilirler diye bir korkum var. E, eğer öyle yapmazlarsa senin dediğin gibi bence geriden çıkarken Ajax, e, en az Bodo Glimt kadar kötü bir takım. Geriden kesinlikle topla çıkamıyorlar. E, ya zorlandıkları zaman zaten Weghorst'a güvendikleri için uzun oynuyorlar. Öyle bir şeyleri yok kesinlikle hani geriden çıkmak gibi. E, buna odaklanmak lazım. Osimhen'in çok yırtıcılığına ihtiyacımız var. Fizik gücüne ihtiyacımız var. E, ne kadar beğenmesem de, e, ne kadar son maçta kötü oynasa da Barış Alper Yıl-, Yılmaz'ın, e, fizik gücüne, e, patlayıcılık gücüne ihtiyacımız var bu maçta. E, Sané'nin tabii kilit açma özelliği de var. Sané'nin, e, son maçlarda artan bir performansı var. E, onu da değerlendirmek gerekir. Beğenmeye başladık yavaştan. Yavaştan gözümüze girmeye başladı.
Eee, onu da inşallah üstüne koyarak yani bir skor ya da skor katkısı, skor katkısı vermesini düşünüyorum.
Söylediklerime geliyorsun kardeş.
Eee, burada benim için önem, en önemli konu Torreira Lemina ikilisinin tekrar kavuşmuş olması. Çünkü, eee, son Trabzon maçında Lemina stoperde bence çok iyi oynadı. Onuachu'yu sahadan sildi. Ama şöyle bir durum oldu. Torreira Sara ikilisinde Torreira çok öne çıkamadığı için önde baskı konusunda bence başarısız olduk. Bu sayede de Trabzonspor aslında geriden çok iyi çıkan bilen bir takım olmamasına rağmen Trabzonspor Galatasaray'a karşı çok rahat topla çıktı. Eee, çok da ciddi ataklar da, e, bu sayede sağladılar. Eee, benim bu maçta beklentim bu olacak. Yani Torreira Lemina ikilisinden Torreira'nın biraz da ön alana giderek baskı yapması, e, işte Yunus'un orada kazanacağı toplarla, aktaracağı toplarla hızlı çıkarak pozisyon bulacağımızı düşünüyorum. Eee, dediğim gibi bir de şunun Barış Alper konusunda, eee, son maçta çok kötü oynadı. Hani kafası mı burada değil artık. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Barış Alper zaten hiçbir zaman, e, I Q'su çok yüksek, e, hızlı karar verebilen bir futbolcu değildi ama çok güçlüydü. Patlayıcılık gücü çok yüksekti. Şimdi son maça baktığım zaman bunların hiçbirini yapamadı. Ama karar mercilerinde gene çok kötüydü. Şutları kötüydü. Şut çekeceği yerde pas verdi. Pas alternatifleri en az üç tane dört tane pas alternatifi varken en olmayacak yere pas, pası attı. Bunlar okey. Ama patlayıcılık ve hızını kaybetmiş olmasını benim aklım almıyor. O biraz bana sanki konsantrasyon eksikliği gibi geliyor. Ee, umarım öyledir sadece. Yani sadece işte antrenmana çıkmadıkları zamandaki teknik olarak bir şeyden geri kalmakla alakalı bir durum değildir. Ee, bu maç inşallah taraftarla barışacağı maç da olur Barış Alper Yılmaz'ın. Çünkü eğer bu maçta da Trabzon maçındaki gibi kötü oynarsa bence yedek kulübesine girecektir. Ee, belki o kam-
Kesecek adam yok. Kim oynayacak?
Yok, yine alternatif olarak Yunus'u sola atar. Ortayı Sara'ya atar.
İlkay'ın yok. Ya o bilmiyorum ya, Yunus Trabzon maçında Yunus da yoktu hiç sahada.
İlkay gelene kadar böyle bir çözüm üretilir. Hı hı.
Yunus çok gelgitleri olan bir oyuncu yani. Galatasaraylılığını tabii ki sorgulamıyoruz. Ee, son zamanlardaki katkısını yadsımıyoruz. Ama Yunus çok gelgitleri olan bir futbolcu. Bodo Glimt maçında çok iyi oynamıştı mesela. Ee, aynı performansı bu maçta da bekliyorum ben Yunus'tan. Topu alayım mı, devam, devam edeceğim mi?
De- devam yok yok ben bitirdim zaten. Hani çok söyleyeceğim bir şey yok.
Heh.
Sen devam et.
Yani şimdi ee, Ajax topu bize verir mi diye bir endişen vardı senin.
Hı.
Bir çok pardon. <laughs> Mikrofona çarptım. Ee, senin öyle bir düşüncen vardı. Ee, konuşmalarından kafama yazdığım kadarıyla. Şimdi e, Ajax topla oynamayı aslında seven bir ekip. Ya topla oynamaya çalışan bir ekip. Topu daha çok karşı tarafa bırakıp e, geçiş oyunları yapmaya çalışan bir ekip değil. Çünkü zaten forvetleri de buna uygun değil.
Yani bunu yapmaya çalışırlarsa iyice bocalarlar bana göre. Çünkü senin forvetin buna uygun değil yani senin oyun anlayışında. Şimdi Weghorst, bence Weghorst daha çok set oyunu oynayan takımda iş yapabilecek bir forvet. Çünkü böyle çok yoğun bir pres yapıp topu kapıp bir anda hızlanıp gidebilecek bir adam değil. Ee, bir, daha çok bitiriciliğiyle, oyun kuruculuğuyla ön planda olan, kafa vuruşlarıyla ön planda olan bir forvet Weghorst. E, o yüzden topu bırakayım, geçiş oyunlarıyla Weghorst'la gol atayım diyemezsin. Öyle dersen Weghorst'u bir on numara gibi kullanıp işte God'la Moro'yla çıkman lazım. E, onu da düşünür mü? Ajax teknik direktörü şu anda adını unuttum. Zannetmiyorum. Ben bu maçta Ajax'ın hem Ajax'ın son şansı olmasından dolayı böyle bir düşüncem var. Bu birincisi. E, ikincisi de iç, iç sahada oynamalarından kaynaklı Ajax'ın daha çok toplu oynamak isteyeceğini düşünüyorum. Yani topa sahip olayım, ben hücum edeyim, Galatasaray bana ekstra hücum etsin gibi bir düşüncesi olabileceğini düşünüyorum ben. Ama biraz Galatasaray'ı analiz ederse böyle oynamaması gerektiğini öğrenir. E, çünkü Galatasaray şu anda e, Avrupa'da karşı takımın sonlandıramadığı ataklarda en iyi geçiş hücumunu yapan, en hızlı geçiş hücumunu yapan, en tehlikeli geçiş hücumunu yapan ekiplerden biri. Yani siz Galatasaray'a karşı atak yaparken atağı tamamlayamaz, bir avut, korner, taç herhangi bir şey alamaz ve topu kaptırırsanız çok çabuk hücum yersiniz Galatasaray'dan. Çünkü Galatasaray bunu çok iyi başaran bir ekip. Liverpool'da da golü böyle bulmadın mı? Bir anda tık diye İlkay bir aldı, döndü, boşalttı orayı. Torreira, Torreira'dan şeye, Barış Alper'e gittin. Orada penaltıyı aldın. Şeye karşı, Liverpool'a karşı. Frankfurt maçına gidelim. Yunus'un attığı ilk gol. Gene Frankfurt'un gelip tamamlayamadığı bir ataktan hemen hızlı hücumla Sané'nin götürüp Yunus'a verdiği topla geldi. E, Bodo Glimt maçına geliyorsun. Bodo Glimt'i de boğarak, presle boğarak kaptığı toplarla e, hücum ediyor Galatasaray. Şimdi Galatasaray'ın diğer maçlarını izleyip analiz yaparsan topu Galatasaray'a bırakmayı tercih etmen gerekir. Ama şimdi orada işte işin psikolojik durumu biraz etki, etki edecek.
Hı.
Çünkü e, dediğimiz gibi Ajax şu anda sıfır çekti ilk üç maçta. Averajları da iyi değil. En son beş yediler Chelsea'den. Orada işin psikolojik tarafı biraz etki edecek. Hem iç sahada oynuyorum hem de benim son şansım. Ben sürekli atak yapıp gol bulmalıyım kafasında da girebilir. Çok değişik bir maç olacak ama keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Ee, Galatasaray en kötü bir gol yer bu, bu maç. Ben sana söyleyeyim. En kötü bir tane yeriz yani.
En kötü bir golü yeriz yani. O yüzden en kötü iki gol atmamız gerekiyor.
Ama sonuçta şunu, şunu da bilmek gerekiyor. Sonuçta Şampiyonlar Ligi burası. Yani Şampiyonlar Ligi'nde, e, her maçta kazanma şansınız böyle tabii Galatasaray taraftarının şöyle bir ortası yok aslında. Şimdi Frankfurt'tan beş yedikten sonra, e, Okan benim yani X hesabımdan baktığım Okan Buruk istifa, böyle olmaz, şöyle olmaz. Sonra Liverpool'u yendik. Biz işte şunu da yeneriz. Bodo Glimt'i de yeneriz. Bodo Glimt'i yendik. Ajax'ı deplasmanda da yeneriz. Gideriz City'yi acaba bir şey yapar mıyız? Yani bu böyle değil. Yani hani şimdi Şampiyonlar Ligi'nde adamlar bambaşka bir şeyle, motivasyonla çıkacaklar sahaya. E, Ajax'ı deplasmanda yenmek de bence çok büyük bir olay. Hani biz aslında şu anda Ajax'ın kötü oyunundan bahsederken bu Ajax'ın büyüklüğünü, e, göz ardı etmemek de gerekiyor. Biz Ajax'ı deplasmanda yenersek çok çok büyük bir iş başarır. Yani yakın tarihte bence başarılmış ben Manchester deplasmanındaki galibiyetleri sayarım. Liverpool içerideki galibiyeti sayarım. Ajax'ı deplasmanda yenmek de bir o kadar büyük bir olaydır. E, ben beraberlikte iyi bir sonuç diyorum. Ama tabii kazanırsak şahane bir şey olur.
Ben Ajax'ın şu anki durumu göz önünde bulunarak beraberliğin çok, yani tamam tabii ki de Şampiyonlar Ligi'nde deplasmanda yenilmeden bir puan alıyor, dönüyorsunuz. Bu güzel bir şey tabii ki. Ee, kafadan ilk fikstürler açıklandığında ligler başlamadan Cerçürtken böyle hani bir puan Ajax'a yazalım gelmeyin deseler kabul ederdi bütün Galatasaraylılar.
Hı.
Okan Buruk da dahil buna. Ama şimdi Ajax çok kötü bir durumda. Yani sen hani Ajax'ı bu durumda yakalamışken de üç puan alman gerekiyor yani.
Kötü yakaladık aynen. Çok kötü yakaladık.
Ligde dördüncü sıradalar. Ee, dediğin gibi yirmi puanları var. Ee, birinci Feyenoord yirmi sekiz, sekiz puan fark yediler şimdiden. Ee, şampiyonluk yarışın ve e, ikinci şimdi e, ya ikinci de P S V sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya A Z Alkmaar ya P S V de ben P S V diye hatırlıyorum. Onun da yirmi sekiz puanı var. Yani neredeyse ligden şampiyonluk yarışında kopmuş gibi bir durumda şu an Ajax. Ee, ilk ilk üçü, ilk dördü zorlamak isteyecektir. Ee, şey için, Avrupa kupaları için tabii ki. Ama ligde sanki yarıştan kopmuş gibi duran bir Ajax var. Ara transfer dönemine kadar transfer yapamayacak. İşte şu an Şampiyonlar Ligi'nde üç maçta sıfır çekmiş bir Ajax var. Ve e, bu gidişat biraz psikolojik olarak da kötü etkiler takımı. Hem psikolojik olarak hem işte fiziksel olarak hem de oyun anlamında Ajax'ı bu kadar kötü yakalamışken Ajax'ı yenebilirsin, yenmen de gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, ve ve sen ilk on altı ya da ilk sekiz hayali kurmak istiyorsan ilk sekizi geçelim. Öncelik olarak ilk on altı. on altı hayalini kurmak istiyorsan zaten Ajax'ı yenmek zorundasın. Ee, <clears throat> öncelik olarak diyorum. Ve şöyle hani ilk on biri de konuştuk. Videoyu kapatmadan önce Sence bu maçın en kritik oyuncusu kimdir? Cevabını ver, ondan sonra görselimizi ekrana vereceğim.
Valla ben kimi seçtiğini bilmiyorum, görmedim. Eee, ama tabii Galatasaray'da Osimhen faktörü varken son Şampiyonlar Ligi maçında Bodo Glimt'te, eee, yaptığı hayvani baskı, eee, hayvani fizik kalitesiyle, eee, Osimhen bence gene fark yaratacaktır. Eee, ama şurada şunu da söylemek gerekiyor. Ben İlkay'ın olmasını çok isterdim bu maçta. İlkay gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde bizi çok rahatlatıyordu. Yani çok ciddi bir akıl. Eee, bazen durmamız gereken yerde durduruyor. Hızlı çıkmamız gereken yerde topu hızlandırıyordu. Onu ç- çok arayacağımızı düşünüyorum. Ama ben Osimhen olur diye düşünüyorum ya kardeşim.
Tamam. Cevabımı aldım, veriyorum.
Bana bir plaket yok mu? Bir öd- ödül yok mu bana? <chuckles>
Ne plan, ne, ne ödülü istiyorsun ya? Allah Allah. Seni ortak yaptık. En büyük ödül bu.
<chuckles>
Evet. Ulan ya. Bunlar tabii şaka. Yani şey yapmasın izleyenler de. Şimdi
Kardeşim çok ciddi, ben oturup ağlayacağım şimdi. Gece uyuyamam artık bak bu hüzünle.
ben senin gönlünü alırım, merak etme. Alırım, alırım ben senin gönlünü.
Eyvallah canımsın, canımsın, canımsın.
Şimdi ben de tabii ki Osimhen olduğunu düşünüyorum. Ama senden farklı olarak Osimhen'in ön alan presindeki şeyi değil de kritik oyuncu olarak ben şu yüzden düşündüm Osimhen'i kritik oyuncu olarak. Deplasmanda oynadığın bir maçta e, bulduğun pozisyonları gole çevirmen gerekiyor. Yani çok fazla pozisyon harcama lüksün yok. Bodo Glimt maçında olduğu gibi. O yüzden maçın kritik oyuncusu bence Osimhen. Çünkü bulduğu pozisyon atması gerekecek. Yani bu maçta mesela beş pozisyona girebilirse dört ya da dört pozisyona girdiğini varsayalım. Yani bu dört pozisyondan e, dört ya da beş pozisyondan en kötü bir veya iki gol çıkarmak zorunda. E, kritik bir oyuncu benim gözümde olmasının nedeni bu. E, onun bitiricilik performansına e, çok bağlı kalacağımız bir maç olacak bence. Tabii ki ön alan presi zaten o psikopat gibi pres yapıyor hacı bu. Bu adam sanki
Ve temiz alıyor kanka. En önemlisi o biliyor musun? Tertemiz alıyor ya. Hani omuz koyuyor bir dışarısı adamı diskalifiye eder gibi böyle hafif dışarı atıyor. Tertemiz bir şekilde alıyor. Mesela Barış Alper Osimhen kadar güçlü ama o onda biraz, eee, I Q düşük olduğundan dolayı çok şey yapamıyor.
ya,
Yani onu dengeleyemiyor.
ya bu adam bu adam sanki böyle
Ayarlayamıyor. Vücut beyin senkronize olmuyor.
sanki böyle otuz gündür yemek vermediğin bir aslanı böyle e, kuzuların arasına falan salarsın ya, böyle ceylanların arasına salınmış gibi pres yapıyor bu herif.
<chuckles>
Yani böyle açlıktan sanki o yani o golü, o topu yakalamasa ölecekmiş hissiyatıyla oynuyor bu adam yani. Değişik bir adam bu yani.
O yırtıcılığı ön alan presi çok kritik olacak. Yakaladığı pozisyonda atması gerekecek bence. O yüzden maçın kritik oyuncusu Osimhen diyorum ben. Sen de zaten aynı şeyi söyledin. Diyelim. Ve son bir birkaç cümlen varsa alalım. Videomuzu kapatalım artık.
Vallahi her şeyi konuştuk zaten her zamanki gibi. Eee, umarım Galatasaray'ın kazanacağı ya da en kötü yenilmeyeceği bir skor olur. Eee, deyip sana atayım topu.
Ee, ben de sıfır iki çifte şans diyorum bu maça.
Ya kardeşim yatırım tavsiyesi vermeden bir dur mübarek ya.
Vermiyorum oğlum, yatırım tavsiyesi değil. Ben içimdekini söylüyorum. İddia oynadığımız yok. Biz iddiayı bırakalı çok oldu. Oynamıyorum artık. Ee, ama sıfır iki çifte şans. Bence. Bir de son şunu söylemek istiyorum. Ajax'ın da hani son şans olduğunu vurguladık birçok kez. Ee, kazanması gerektiği için fazla önde oynar oynaması gerekecek. O yüzden Osimhen de çok kritik o burada. Hani bulduğu boş alanlarda top sürebil, sürebilen bir oyuncu. Hızlı da, atlet de, bir değişik bir psikopat o. Ee, o yüzden inşallah puan ya da puanlar alacağımız bir maç olur diyelim. Ve videomuzu burada sonlandıralım. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Ee, yaptığımız yorumları beğendiyseniz de e, beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Ee, bizim söylediklerimiz haricinde, göremediklerimiz haricinde sizin gördükleriniz, bildikleriniz, araştırdıklarınız varsa yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.